Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle bir şey diyeceğim size. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben ilk videomu şimdi yayınlıyorum. Şimdi karakterimi seçip oyuna başlayacağım. Frank seçeyim. Şu ne ya? Tamam, davet ediyorum. Davet et. Savaşıyormuş. İzleyin bir. Yok, izlemeyin. Neyse, çık. O neydi ya? Okuyamadım. Bir saniye. O neymiş? Kaftası deresi. O ne? Kaftası deresi ne? Neyse, hadi oynaya başlıyorum. Hadi hadi. Of. Tamam. Başlıyoruz. Kardeşim iyi oyna, tamam mı? Biz kime diyoruz ki? Hiç tamam falan demiyor ki. Yani alt tarafı şöyle yapacaksın. Ne yapacaksın? Alt tarafı şöyle yapacaksın. Bu ne ya? Ben niye Noel şeyi bıraktım? Yılbaşı geçtik ki. Arkadaşlar yüzümü yılbaşında mı göstereceğim? Yok, göstermeyeyim, neyse. Zaten yüzümü gördünüz artık. Dur, dur kardeşim bir git. Kardeşim bir git. Bir gider misin? Öldük arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar bu çok kısa bir videoydu. Çünkü daha ilk videomu yaptım dedim ya. Şimdi hepinize bay bay diyorum. Bay bay.